Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, Türkiye Bankalar Birliği yönetimiyle bugün bir araya geldi. Karahan, görüşmeden sonra enflasyonla mücadelede kararlılık mesajını tekrarladı ve aylık enflasyonun ana eğilimini belirgin ve kalıcı bir şekilde düşürecek sıkı parasal koşulları sürdüreceğiz dedi. Ve T B B Başkanı Alparslan Çakarsa enflasyonla mücadeleye olan desteğini yineledi.
otuz bir Mart yerel seçimlerinin ardından ekonomi programına ilişkin bir güven mesajı da Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'dan geldi.
iki bin yirmi dört yılının enflasyon raporu bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz.
Merkez Bankası Başkanı Karahan, Türkiye Bankalar Birliği yönetimiyle bir araya geldi. Türkiye Bankalar Birliği'nde gerçekleşen toplantının gündemini bankacılık sektörünün durumu, enflasyon görünümü ve para politikası oluşturdu. Karahan görüşmeden sonra enflasyonla mücadelede kararlılık mesajı verdi. Sıkı parasal koşulların sürdürüleceğini vurguladı. Dezenflasyona yönelik adımlarımızın finansal koşullara, talebe ve fiyatlama davranışlarına yansıyacağını öngörüyoruz. Aylık enflasyonun ana eğilimini belirgin ve kalıcı bir şekilde düşürecek sıkı parasal koşulları sürdüreceğiz. Para politikasındaki kararlı duruşumuz, hedeflediğimiz dezenflasyon patikasına başarıyla ulaşmamızı sağlayacaktır.
Bankacılık sektörü Türkiye'nin kalkınması için çok önemli ve e, özellikle büyümenin finansmanında e, bankacılık sektörünün e,
Türkiye Bankalar Birliği Başkanı Alparslan Çakar da Merkez Bankası ile iletişimin çok iyi bir düzeyde olduğunu söyledi. Faydalı ve yapıcı görüşmelerden duyulan memnuniyeti ifade etti. Toplumsal refah artışıyla kapsayıcı ve sürdürülebilir büyüme için enflasyonla mücadeleye olan desteklerini dile getiren Çakar, Türkiye ekonomisinin geleceğine ilişkin beklentilerin olumlu yönde seyrettiğini kaydetti.